Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet 65 teori. Arkadaşlar 66. bölümde ses mi gelmiyor yoksa ben mi yanlış? Ha, geliyormuş. Bakın arkadaşlar, 66. bölümde net Titan TV Man gelebilir. Çünkü arkadaşlar artık Profesör Tuvalet'i çok fazla görüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Çünkü benim böyle bir düşündüğüm teori var. Biliyorsun Profesör Tuvalet çalmıştı Titan TV Man'den eşyalarını onun. Aslında Sinema diyebilirim. Arkadaşlar düşünüyorum ben bakın TV Man'lerin kralı başkası olabilir. Artık Titan TV Man gelmeyebilir de. Benim arkadaşlar çok çok bakın Profesör Tuvalet biliyorsunuz Cinema Man'in speaker yerlerini çaldı. Bakın. Gördünüz değil mi? Burada değil miydi o? Ha, burada. Bakın. Görüyorsunuz her şey. Ve bunu çok bölümdür görüyorsak niye Titan TV Man gelmesin ki? Doğru düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ve arkadaşlar görmüştünüz. Bakın bir şey daha var. Bir görüntü daha var. Bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlar buradaki yine gördüğümüzde bakın upgrade olmuştu ya, güçlenmişti yani. Evet burada. Bakın bakın. Vurmadan önce koyalım. Bakın daha büyük onda. Daha büyük ama arkadaşlar bakın. Burada göreceksiniz yani. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Biraz daha küçük. Sonra geliyorlar zaten. Arkadaşlar Titan kameramanın kolu bu şey var ya. Bu biraz daha bakın hatta. Bura biliyorsunuz bu kadar uzun değildi. Neyse. Bir şeye dikkat ederseniz arkadaşlar. Bu bombalayan tuvalete benzemiyor mu? Belki odur. Çünkü burada uçak ölmüş görüyorsunuz. Arkadaşlar burası skibidi tuvaletlerin olduğu yer veya önceden nasıl skibidi tuvalet çıktıysa ora olabilir yani. Şuna bak. Arkadaşlar şuna bakın. Titan kameraman önceden nasıl parlıyordu kafası falan. Sonra ise bu hale geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz asidi dayanabilmeyeceğini skibidi tuvaletler öğrenmişler. Yani uzun bir süre Titan kameraman göremeyeceğiz. Bakın arkadaşlar asit ışınları var orada. Görüyor musunuz? Yani o tuvaletlerde asit vardı içlerinde bakın.
Evet, aslında o. Sonra ise arkadaşlar bakın çok fazla yandı. Bakın biliyorsunuz arkadaşlar ve bence o şuralarındaki kameralar var ya. Arkadaşlar bakın şuralarındaki kameralar var ya. Belki o kameramanı güçlendiriyordur. Güç oralardan geliyordur. Arkadaşlar bence yani kalbinden geliyor. Çünkü ne bileyim yani. Arkadaşlar onu çok güçlü saklayan bence onlardı. Neyse arkadaşlar bakın kameralarından güç alabilir. Yani arkadaşlar yani çok büyük hasar aldı ve arkadaşlar bence Titan kamera 3 tane canı vardı. Bakın bence kameralar, bakın kameralar patladı. Şu tam anlamıyla yok olmuş. İki kalbi kaldı. Bu da yok olmuş diyebiliriz. Bence arkadaşlar Titan kameraman uzun görmeyeceğiz diye bilmem. Belki öldü. Onun yerine yeni Titan kameraman, Titan TV Man olabilir. Arkadaşlar dikkatli olun, kendinize iyi bakın.